Kaygısız okul yılları yerine uzaktan eğitim ve barınaklarda dersler var. Ninnilerin yerini siren sesleri ve patlama sesleri alıyor. Bahçede oynamak yerine Rus bombardımanından kalan molozları temizliyorlar. Arkadaşlarla buluşmak yerine onların enkaz altından çıkarılacağı beklentisi var.
Onun nesi var bilmiyorum.
Umarım hayatta kalmıştır.
Sıcak aile akşamları yerine tabut başında hıçkıra hıçkıra ağlamak ve parçalanmış aileler.
İki hayalim var. Savaşın bitmesi ve babamın geri dönmesi.
Bu Ukraynalı çocuklar için bir gerçek haline geldi. Rusya'nın evlerine getirdiği savaş gerçeği. Çocukların savaş sırasında neler yaşadıklarını ve Rus terörünün sonuçlarıyla nasıl başa çıktıklarını. Çalinti Yarın, Savaş Ukraynalı Çocukların Kaderlerini Nasıl Değiştiriyor adlı özel raporu izleyin. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali yalnızca şehirlerin ve köylerin yıkılmasına ve binlerce sivilin ölümüne değil, aynı zamanda en derin trajedilerden birine de yol açtı. Yüzlerce çocuğun ölümü. Rusya, genç Ukraynalıları en değerli şey olan normal bir çocukluktan mahrum bırakarak psikolojik sağlıklarına ve gelişimlerine telafisi imkansız zararlar verdi. UNICEF'e göre savaş Ukrayna'da 7,5 milyondan fazla çocuğu etkiledi. Bunların yaklaşık 2 milyonu mülteci oldu, geri kalanı ise sürekli tehlike altında yaşamaya zorlandı. Birleşmiş Milletler raporuna göre Ukraynalı çocukların %90'ı stres, kaygı ve travma sonrası stres bozukluğu yaşıyor. Ayrıca Rusya hedefli savaş suçları işliyor. Küçükleri yasa dışı olarak Rusya'ya sınır dışı ediyor ve onları beyin yıkama ve militarizasyona tabi tutuyor. Ksenia ve Sergey yetimler. Tam kapsamlı işgalden önce Kharkiv bölgesindeki Vovchansk şehrinde bir koruyucu aileyle yaşıyorlardı. Rus sınırına sadece birkaç kilometre uzaklıkta. Şehir, Rus birliklerinin 2022'de Kharkiv bölgesine yaptığı saldırının giriş noktalarından biri haline geldi.
Прокидаюся вже зранку.
Sabah uyanıyorum, okula gidiyorum, kimse uyumuyor. Herkes telaşlı ve savaş başladığı için bazı belgeleri, gerekli şeyleri toplamamız gerektiğini söylüyorlar. Dur bakalım ne savaşı?
Війна, я кажу,
Diyorum, şaka yapıyor olmalısın. Bu cümleden sonra yakınlarda bir yerde bir köprü patlıyor. Sonra bir patlama daha. Çok belirsiz bir durumdu. Maalesef hiçbir yere gidemedik. İlk günden itibaren kendimizi işgal altında bulduk.
İşgalciler şehirde bir dayanak noktası edinir edinmez bir askeri komutanlık kurdular ve her şeyden önce eğitimin kontrolünü ele geçirdiler. Amaç çocukların eğitime erişimini sağlamak değildi. Amaç onları kendi ideolojilerine göre yeniden eğitmekti.
2022'de okul bitmişti. Rus müfredatına göre eğitimimizi tamamlıyorduk ve Haziran başında sınıf öğretmenim evime geldi ve evlat edinen anneme Vovçansk'ta eğitim görecek yer olmadığı için Rus lisesinden diploma alıp Rusya'da okumam gerektiğini söyledi. Yer yoktu çünkü yer yoktu. İşgalciler her şeyi yıkmıştı. Kimse fikrimi dinlemedi. 31 Ağustos'ta kendimi Şebekino şehrinde bir teknik okulda kuaförlük okurken buldum. Bana tamamen yabancı olmasına ve bundan hoşlanmamama rağmen. Kardeşim 2-3 haftalık bir tatil için Gelensik'te bir Rus yaz kampına götürüldü ancak gerçekte kapana kısılmıştı.
Çocuklar kendilerini birbirlerinden binlerce kilometre uzakta, farklı şehirlerde buldular.
Kardeşimi Rusya'ya götürülmekten kurtarmak istedim ama kimse beni dinlemedi. Kamptaki vardiyasını tamamladıktan sonra kardeşim bir Rus ailesinin yanına gönderildi. Bu aile kardeşimin beynini yıkayarak ona Ukrayna'da Naziler olduğunu ve onu öldüreceklerini söyledi. En iyisi burada kal, Rusya'da harika bir geleceğin olacak. Teknik okulda bana Rus marşını öğrettiler ama ben bunu hep reddettim. Marşları okunurken Ukrayna marşını söyledim. Rus bayrakları göndere çekilirdi ve ardından orada işlerin nasıl yürüdüğünü anlatan önemli konuşmalar yapardık. Devam zorunluydu. Ukraynaca konuşmak veya Ukrayna sembolleri takmak yasaktı. Ayrıca tarih derslerimiz de vardı. Bu derslerde tarihi anlar, Rusya'nın ne kadar güçlü ve büyük olduğu, Rusya'ya nasıl saygı duymamız ve hatta Putin'e nasıl tapmamız gerektiği anlatılırdı. Ayrıca sürekli olarak Rus pasaportu almaya ve Rus devletinin tüm olanaklarından yararlanmaya zorlandım ama reddettim ve bu yüzden üniversiteden ve yurttan atıldım.
Ksenia arkadaşlarının yanına taşındı ve kardeşiyle birlikte Ukrayna'ya dönme planını düşünmeye başladı.
Kharkiv'deki komşumla iletişime geçmeyi başardım. Kharkiv'de doğdum ve uzun yıllar orada yaşadım. Komşumdan kardeşimle yaşadığım durumu anlatması için Kharkiv Sosyal Hizmetleriyle iletişime geçmesini istedim. Artık Rusya'daydık, yardıma ihtiyacımız vardı ve ayrılmak istiyorduk. Ondan önce kardeşimi arayıp mümkünse benimle Ukrayna'ya dönmeyi kabul eder misin diye sordum. Elbette dedi. Bu sözlerinden sonra onsuz geri dönmeyeceğime dair kendime söz verdim. Ardından sosyal hizmetler süreci başladı. Beni Self Ukrayna adlı yardım kuruluşuyla iletişime geçirdiler ve bu kuruluş Rus yetkililerin istediği tüm belgeleri edinmeme yardımcı oldu.
Belgeler hazır olunca Ksenia kardeşini görmek için yola çıktı. Sergey'in Rus vasileri aniden onunla iletişim kurmasını yasaklayıp onu sosyal medyada engellediğinde henüz yoldaydı. Kardeşini görme hakkı için mücadele etmek zorunda kalan Ksenia, Rus vasilik hizmetiyle iletişime geçti.
Sadece bulunduğu şehri biliyordum. Onu görüp konuşmak için izin almak üzere Rus sosyal hizmetleriyle iletişime geçmem gerekti. Bana hizmetin Sergey'i daha önce ziyaret ettiğini ve benimle gelmek istemediğini, Rusya'da kalmak istediğini söylediler. Onu görmeme izin verildi ancak kardeşimi ancak onun tam izniyle götürebilirdim.
Ksenia uzun bir ayrılıktan sonra Sergey'i ilk gördüğünde neşeli ve ışıl ışıl kardeşini zar zor tanıdı. Çok korkmuştu, mesafeli davranıyordu ve Ukrayna'ya dönmeyi kesinlikle reddediyordu.
Hayatımın en zor sınavıydı. Çünkü o aileyle geçirdiği tüm zaman boyunca onu Rus propagandasıyla kasten beyin yıkıyorlardı. Ve aslında onun için bir yabancı oldum, beni fark etmedi bile. 3 saat konuştuk. İlk başta arkadaşları olduğunu, her şeyin yolunda olduğunu, eğlendiğini söyledi. Ama sonra ailesinin ona aşıladığı her şeyi söylemeye başladı. Ukrayna'da bir savaş olduğunu, çok korkutucu olduğunu, faşistlerin, nazilerin olduğunu, seni öldüreceklerini, orada kimsenin sana ihtiyacı olmadığını, artık büyük bir sorumluluğum olduğunu anladım. Tüm gücümü, tüm özgüvenimi toplamalıydım ve onu her ne pahasına olursa olsun ikna etmeliydim. Ona bir şans verip sadece bir aylığına geri dönmeyi teklif ettim. Elbette bir başkasının onu geri almasına asla izin vermeyecektim ama bu manipülasyonum işe yaradı ve o da kabul etti. Böylece eve döndük.
İnsan Hakları Komiseri Dimitri Lubinets'e göre Rusya'da 20 binden fazla Ukraynalı çocuk tutuluyor. Bunlardan yaklaşık 2000'i ebeveyn bakımından yoksun bırakılmış çocuklar. Sürgünler sonucunda zorla Ruslaştırılma, psikolojik baskı ve hak ihlalleriyle karşı karşıya kalıyorlar. Sözde yeniden eğitim kamplarına yerleştiriliyor. Rus ailelerin bakımına veriliyor ve ideolojik telkine maruz bırakılıyorlar.
En korkunç durum bir çocuğun güvenlik güvencesinden ve haklarının gerçekleştirilmesinden mahrum kalmasıdır. Aile, sağlık, eğitim, bilgiye erişim ve kimliğine erişim hakkı. Bu haklar Rusya Federasyonu tarafından Ukraynalı çocuklara karşı sistematik olarak ihlal ediliyor ve zorla Ukrayna'dan uzaklaştırılıyor. Ukrayna kökenlerini hatırlayan, Ukrayna'da bir okula giden ve Ukraynaca konuşan bir çocuk genellikle ebeveynleri olmadan düşmanca bir ortama yerleştiriliyor. Rusya Federasyonu Ukrayna'ya özgü her şeyin olumsuz ve kötü olduğu, Ukraynalı çocukların yerleştirildiği okullarda, anaokullarında veya kapalı kurumlarda çocukların düşmanca davrandığı ve sürekli zorbalığa maruz kaldığı bir gerçeklik yarattı. Bunu Ukrayna'ya dönmeyi başaran çocukların ifadelerinden biliyoruz ve onlara yöneltilen bu yeniden eğitim kompleksi, vatanlarından vazgeçme, sistematik fiziksel ve psikolojik istismar, psikoduygusal durumlarını olumsuz etkiliyor. Çocuklar Ukrayna'ya ileri düzeyde travma sonrası stres bozukluğu, depresyon, ilgisizlik ve hatta bazen intihar eğilimleriyle geri dönüyor. İyileşmeleri yıllar alabiliyor.
Almenda Sivil Eğitim Merkezi'ne göre sürgünlere ek olarak geçici olarak işgal edilen topraklarda 1,6 milyon genç Ukraynalı hala Rus işgalcilerin baskısı altında. Çocuklar sıkı bir kontrol altında yaşıyor. Kontrollere, sorgulamalara ve Ukrayna kimliklerini sistematik olarak yok etme girişimlerine maruz kalıyorlar. Dahası propaganda ve savaşı meşrulaştırmayla dolu bir Rus okul müfredatının dayatılmasına ve askeri eğitime maruz kalıyorlar.
Цієї невизначеності.
İşgal altında çocuklar derin bir travma yaşarlar, kendilerini bir belirsizlik ortamında ve bir zamanlar kabul edilebilir gördükleri her şeyin yasaklandığı bir ortamda bulurlar. Ukrayna okulu, Ukrayna dili ve çevrimiçi eğitim. Çocuklar masum olsalar bile tehlike ve ceza beklerler. Bu psikolojik esarettir. Bu deneyimin kendine özgü etkileri vardır ve travma sonrası stres tepkileri, sürekli kaygı, sürekli kötü bir şey beklentisi, tetikte olma ve rahatlayamama gibi belirtilerle karakterizedir. Başka bir deyişle esaret altında edinilen beceriler daha güvenli bir ortama döndükten sonra bile çocukta çok uzun süre kalır.
İşgalciler memleketi Kerson'u işgal ettiğinde Dima 1. sınıftaydı, futbol oynuyordu ve futbolcu olarak başarılı bir kariyer hayal ediyordu. Ancak hayalleri gerçek olmayacaktı. Kerson, işgalin ilk günlerinden itibaren işgal altındaydı. Dima'nın ailesi evlerini terk edip bir bodruma sığınmak zorunda kaldı. Bombardıman gece gündüz devam etti. İşgalciler askeri bir yönetim kurarak bölge sakinleri için adeta bir insan avı başlattı. Devlet Trafik Güvenliği Müfettişliği ile bağlantıları olan Dima'nın ailesi hemen hedef haline geldi. Rus askerleri eve girdi, arama ve incelemelerde bulundu ve Dima'nın babasını sözde bodruma götürdü.
Sürekli kontrollerimiz vardı. Her şeyi gördü.
Kerson'un kurtuluşundan sonra Dima ve annesi Ukrayna'nın daha güvenli bir köşesine kaçtılar. Ancak işgalin dehşeti derin ve kalıcı bir yara bıraktı.
Çocuğun ne okulu ne de çocukluğu vardı. Kerson'daki işgali, işgalden kurtulmayı ve sel felaketini yaşadık. Elbette kaldık ama daha önce kalmalıydık çünkü çocuk psikolojik olarak biraz travma geçirmişti.
Dima okula şahsen gitmiyor. Ailesi derslerini uzaktan eğitim formatına taşıdı.
Uyum sağlaması için gerçek bir okula gitmesini önerdik ama henüz hazır değil. Kendi güvenliği, kaygılı anlarında benim nerede olacağım, senin nerede olacağın konusunda endişeli. Yani onu henüz ondan ayıramayız. Her ne kadar yetişkin bir adam olsa da 10 yaşında. Psikologlara danıştık. Psikologlar herhangi bir ayarlama yapmamamızı, sadece çocuğun uygun gördüğü şekilde davranmamızı söylediler. Olması gereken bu.
İşgalin travmasıyla başa çıkmak için Dima bir psikologla rehabilitasyon seanslarına katılıyor. Bu gerekli bir önlem. Ancak bu seanslar Dima'nın kaygısız çocukluğuna dönmesine ve işgal sırasında yaşadığı dehşeti yavaş yavaş unutmasına yardımcı olmayı amaçlıyor.
Onu elimden geldiğince her şeye dahil etmeye çalışıyorum. Her türlü heykel, çizim, her türlü grafik ve sporla ilgili her şey. Ve o hatta Herson'dan gelen kocam bile Dima'nın biraz rahatladığını söyledi. İşgal deneyiminin, böylesi travmaların, ciddi kayıpların ve bir çocuğun böylesine şok edici travmalara yol açan korkunç olaylara tanık olmasının ne kadar uzun süreli bir etkiye sahip olabileceğini anlamak önemlidir. Ve ne yazık ki bu tür talepler çok fazla.
Ulusal Sosyal Hizmetler Ajansı Başkanı Vasil Lutsik korkunç rakamlar aktarıyor. Rus işgali sonucunda 13 binin üzerinde çocuk ebeveyn bakımını kaybetti, 5 binden fazlası yetim kaldı. Ebeveynlerini kaybetmek, bir çocuğun ruhu için bundan daha yıkıcı bir travma hayal etmek zor. Sonuçta bu sadece sevilen birini kaybetmek değil, aynı zamanda dünyaya duyulan güveni de kaybetmektir. Bir çocuk için ebeveyn, bir destek, bir koruma ve gelişim için bir temeldir. Çocuklar yatılı okullara veya şanslılarsa koruyucu ailelere giderler. Ancak orada bile genellikle kendilerini dışlanmış ve terk edilmiş hissederler. Bu durum izolasyona, sosyal temastan kaçınmaya ve yakınlık korkusuna yol açarak yetişkinlikte izolasyona ve yalnızlığa yol açar. Zamanında yardım alınmazsa travma akademik performansı ve motivasyonu düşürür ve hayatları boyunca kaybın sonuçlarıyla mücadele eden bir nesil yaratır.
Bir ebeveynin veya ebeveynlerinden birinin kaybı, çocuğun hayatının geri kalanında yaşayacağı bir deneyimdir. Bu süreçte her çocuğun farklı deneyimlediği akut yas dönemi de dahil olmak üzere farklı aşamalar vardır. Bazıları ağlar, bazıları içine kapanır ve bazıları da öfke ve nefret ifade eder. Zamanla bu tür bir travma ele alınmazsa çocuk akut travma sonrası stres bozukluğu, şiddetli depresyon veya sürekli anksiyete geliştirebilir. Sonuçta bir çocuk ebeveynlerini kaybettiğinde sosyal etkileşim düzeyi, sosyal çevresi ve okul hobiler ve ilgi alanları gibi günlük temel ihtiyaçlara erişimi değiştiği için hayatının birçok başka alanında da kendini kaybeder. Bu karmaşık travma çocuğun tüm hayatını etkiler.
Savaş başladığında Vyacheslav 17 yaşındaydı. Donetsk bölgesindeki küçük bir köy olan Verkhnetoretsk'te ailesiyle birlikte yaşıyordu. Annesi, kardeşi Daniil, kardeşi Timur, kız kardeşi Nikol ve küçük kız kardeşi Olivia.
Ми планували відкривати свій магазин.
Annemle savaştan önce kendi mağazamızı açmayı planlıyorduk ve ben de inşaatta ilk adımlarımı atıyordum.
Я займався тоді будівництвом трошки свої бригади на той час.
O zamanlar kendi ekiplerimiz vardı. Çok ilginç, yoğun bir çalışma vardı.
Цікавого, насиченого, але ніхто не очікував, що почнеться війни.
Kimse Ukrayna'nın yıkıma uğramasını beklemiyordu.
Verkhnetoretske köyü 2014'ten beri sınır hattında bulunuyor. Tam kapsamlı işgalin ilk günlerinden itibaren Rus birlikleri yoğun bir bombardımana başladı. Köy, topçu, havan, misket bombası ve havan toplarıyla vuruldu. Vyacheslav'ın ailesi saldırılar sırasında özel bir evde yaşıyor ve bodrum katında saklanıyordu. Köyde bir insani felaket yaşanıyordu. Ailenin en büyük oğlu olan Vyacheslav bir şekilde karnını doyurmak için annesiyle birlikte 17 Mart 2022'de market alışverişine çıktı.
Наше місто окупували швидко,
Ne yazık ki şehrimiz hızla işgal edildi.
просто знищили.
Her şeyi yerle bir ettiler.
Неймовірно сильна жінка, це моя мама.
Ve inanılmaz, güçlü bir kadınım var. Annem hayatı boyunca bizim için çalıştı.
Вона все своє життя працювала заради нас. Коли закінчився обстріл,
Bombardımanın durduğu gün annemle birlikte ailemizin dayanmasına yardımcı olacak bir şey bulmak için dışarı çıktık.
Yakınlarına düşen iki Rus mermisi 18 yaşındaki çocuğun hayatını saniyeler içinde sonsuza dek değiştirdi. Şarapnel, duman, çığlıklar. Annesi yakınlarda kanlar içinde yatıyordu. Slava yardımına koştu. Ancak yaraları ölümcüldü.
не знаю, коли це біль відійде,
Bu acı ne zaman geçecek bilmiyorum, bilmiyorum.
приймаю це, але
Benim için gerçekten çok zor.
це не важко.
Onun yanımda olması, ona sarılmak, elini tutmak için her şeyimi verirdim.
Багато за що віддав би,
Onu çok özlüyorum.
Rusya'nın başlattığı savaş hayatındaki en değerli kişiyi elinden aldı. İşgalciler annesini gömme fırsatını bile elinden aldı. Her günün bir trajediye dönüşebileceğinin farkında olan genç adam küçük kardeşlerini işgal altındaki topraklardan çıkardı. Sonra onları himayesine aldı ve onların tek koruyucusu ve desteği oldu.
Я дуже Боявся, що дітей забрати, а якщо дітей
Çocuklarımın benden alınacağından çok korkuyordum. Annem hep birbirimize ait olduğumuzu söylerdi.
звідти я боявся, що наша родина
Onları asla terk etmezdim. Ailemizin dağılacağından çok korkuyordum.
Sadece ebeveyn rolünü üstlenmekle kalmadı, aynı zamanda annelerinin her zaman sağladığı yaşam standardını koruyacağına da söz verdi. Bugün Slava'nın günü dakikasına planlı. Çocukları okula ve çeşitli aktivitelere götürüyor. Sadece onların ilgi alanlarına odaklanıyor. Hafta sonları birlikte vakit geçiriyorlar. Bu arada 3. sınıf üniversite öğrencisi ve uzun saatler çalışıyor.
після того, що ми з дітьми прийшли,
Çocuklar ve ben geldikten sonra ne kadar zor olsa da bunu neden yaptığımı anladım. Bunu bizim için, ailemiz için yaptığımı anladım.
родини,
Ve ellerim düştüğünde tekrar kalktılar.
коли назад підняв,
Tanrı'ya şükür çocuklar benim gördüklerimi görmedi.
не бачили я
Çocuklar olmasaydı, gülümsemeleri olmasaydı nerede olurdum bilmiyorum.
усмішки, я.
Slava kaybıyla asla yüzleşemedi. Zor zamanlarında sık sık annesini düşünür, hayatın zorluklarıyla başa çıkmak için ona güç verdiğine inanırdı. Genç adamın bugün tek hayali küçük kardeşlerine tasasız bir çocukluk yaşatmak, böylece bir daha asla savaşın zorluklarını yaşamamalarını sağlamaktır. Kendzior ailesi de babalarını kaybetmenin acısıyla mücadele ediyor. Babaları Roman, savaşa gönüllü olarak katılmıştı.
Kocam dedi ki ben gideceğim, beni durduramazsın. Giderken gitmemezlik edemem. Savaş bitecek, çocuklar bana nerede olduğumu soracaklar. İki oğlum var, onlara ne diyeceğim? Oturmuş bir çağrı beklediğimi mi? Yoksa oturmuş korktuğumu mu?
Roman ilk başta bölge savunmasında görev aldı ve kısa süre sonra 204. Taburun tüfek bölüğünün bir parçası olarak Luhansk bölgesindeki cephenin en sıcak bölümlerinden birine gitti.
Son ana kadar inanmadım ta ki bana makineli tüfekle ayakta durduğu bir fotoğrafını gönderene kadar. Gönüllü olarak bıraktığına dair belgeleri bana gönderene kadar.
Haziran 2022'de Roman 40 yaşına girdi. İnna ve çocukları sonsuza dek vedalaştıklarının farkında olmadan kocasını görmeye ve evlilik yıl dönümünü kutlamaya geldiler.
Çocuklarla birlikte doğum günü partisine gittik. Ancak alarma geçtiler ve doğum gününü Donbas'ta geçirdi. 29 Haziran 2022'de ölüm haberini aldık.
Maxim o zamanlar 6 yaşındaydı. Ailenin en büyüğüydü ve annesinin gözyaşlarından babasının öldüğünü hemen anladı. En küçüğü ise henüz 4 yaşındaydı.
En küçükleri Mişka ve o aslında kocamı çok uzun süre gördü. Cenaze töreninden sonra muhtemelen 2 ay boyunca ortalıkta dolaştı. Etrafta dolaşıp babam orada duruyor derdi. Sonra babam beni görmeye geldi ve ben de babamı orada gördüm. En büyükleri Max ise onu görmediği için üzgündü. Ve onlar da cenazedeydi. Bu benim zor kararımdı. Küçük olsalar da onlara babalarına veda etme fırsatı vermemektense bu duyguyu yaşama fırsatı verdiğim için üzülmelerinin daha iyi olduğuna karar verdim. Umarım bir gün Büyüyüp bilinçli yetişkinler olduklarında anlarlar.
Onlar için babaları cesaretin, yiğitliğin ve sınırsız nezaketin timsaliydi. Çocukluklarını sıcak ve solmayan bir ışıkla aydınlatan bir idealdi. Birlikte şakalaşmayı çok severlerdi ve onlara kendi elleriyle bir şeyler yapma sevgisini aşılayan da oydu. Maxim, o güzel anıları hala kalbinde saklıyor. Babasının avucunda kocaman bir böcek tutarak korkusunu yenmesine nasıl yardım ettiğini ve nefes nefese hayvanat bahçesinde bir kaplumbağayı nasıl beslediklerini.
Він завжди дав майже все.
Babam her şeyi yapmamıza izin verdi. Bana bir kaplumbağayı elle beslemeyi ve hatta kollarımda bir geyik böceği tutmayı öğretti.
Рогача. То ще не
Babamla vakit geçirmeyi çok severdim. Her zaman eğlenceli yürüyüşler yapardık ve köydeki büyük annemi ziyaret ederdik.
Babalarının ölümünden sonra çocuklar uzun bir yas dönemi geçirdiler.
Мишко просто в садку
Misha anaokulunun köşesine gider, kalkar, ağlar ve sonra tekrar oynamaya dönerdi.
там 3 години але він
Maksik bunu farklı deneyimliyor. Her şeyi biriktiriyor ve sonra bir noktada hepsini veriyor.
виплакатися і гратися.
Her şeyi yapmaya ve babalarının Ukrayna'da bir okulda okuyabilmeleri, Ukrayna pasaportu alabilmeleri, ülkemizde eğitim alabilmeleri ve ana dilimizi konuşabilmeleri için gönüllü olarak canını vermesiyle gurur duymalarını sağlayacak bir şekilde anlatmaya çalışıyorum.
І стараюсь це так, горді тим, тато щоб вони вчилися в українській школі.
Bu nedenle hem genetik hem de yaşadıkları acıdan kaynaklanan bu gurur ve vatanseverlik duygusunun sonsuza dek onlarla kalacağına ve bunu çocuklarına aktarabileceklerine inanıyorum. En azından ben gerçekten bunu istiyorum.
Їхній воно
Kaybın acısı çocukların üzerinde sonsuza dek kalacak. Ancak Inna normal hayatlarına dönmelerine yardımcı olmak için onlar için kurallar koydu. Zorunlu okul derslerine ek olarak Maxim ve Misha kendilerini geliştirmeye zaman ayırıyorlar. Bir halk dansları kulübüne gidiyorlar, Lego yapıyorlar ve bol bol kitap okuyorlar. Inna, ancak beyin meşgul olduğunda travmaya daha az odaklanabilirsiniz diye düşünüyor. Ancak olumsuz duygular biriktiğinde onların da kendilerine özgü ritüelleri oluyor.
до нас приходила журбинка.
Üzüntüye kapıldığımızda üçümüz oturup birlikte ağlarız. Çünkü onlar için zor olduğunu onlara açıklarım.
Я їм мені ж також важко.
Arkadaşlar ben de yalnızım derim.
З вами
Özgürlüğüne düşkün ve bağımsızım ama benim için de zor. Ve psikologların dediği gibi o anda mutlu olmanız gereken anları arıyorduk. İşte buradayız o anda.
важко.
Dondurma mı? Hadi dondurma yiyelim. Kakao mu? Hadi kakao yiyelim. Resim mi? Hadi resim yapalım.
В моменті, от як кажуть,
Çizgi filmler, işte o küçük neşe anları.
Mikhailo'nun şevron toplama geleneği vardır. Yürüyüşlerinde askerlere hizmetleri için teşekkür etmek amacıyla her zaman şeker götürür. Onlar da karşılığında ona şevronlarını verirler. Böylece Misha hatırı sayılır bir koleksiyon biriktirmiş olur.
Завжди, коли ми
Yürüyüşe çıktığımızda veya büyük annemi ziyarete gittiğimizde her zaman yanıma şeker alırım.
або
Üniformalı insanlara yaklaşır, yumruğumu alabilir miyim? Derim ve sonra şekerleri onlara uzatırım. Yakınlarda ordunun köpekleri eğittiği bir köpek eğitim merkezi var. Oraya sık sık gideriz. Ordudan aldığım 5 tane şevronum var ve koleksiyonumda 40'tan fazla şevron var.
Шевронів всіх ладу.
Maxim ve Mikhailo'nun hayatındaki diğer önemli yetişkinler de onlara yardım ediyor. Büyük babaları, vaftiz anne ve babaları ve dans koçları.
в них
Çocukların harika vaftiz babaları var. Erkekler, babalar ve sık sık onlarla vakit geçiriyorlar. Çünkü hala erkek ilgisinden yoksunlar. Hala erkeklere daha çok ilgi duyuyorlar. Örneğin dansa nereye gideceğimizi merak ediyorsak ve orada bir erkek koç varsa erkek koçun olduğu yere gidiyoruz. Çünkü koç otomatik olarak tüm çocuklar, tüm grup için bir tür baba haline geliyor. Babam torunlarıyla çok zaman geçiriyor. Büyük babalarının çocuklar erkek erkeğe konuşalım demesini çok seviyorlar. Sanki ilham almış gibiler.
Sık sık babalarını, birlikte yaptıkları yürüyüşleri, oyunları ve tasasız zamanları düşünürler. Şimdi ise onu görmek için sık sık mezarına veya evlerinin yakınındaki şöhretler kaldırımına gidip merhaba diyor, sarılıyor ve ardından günlük rutinlerine koşuyorlar. Oyuncak, PlayStation veya başka şeyler hayal etmiyorlar. Hayalleri herkes için basit ve anlaşılır.
Моя мрія, щоб
En büyük hayalim savaşın bitmesi ve babamın geri dönmesi.
повернувся тато. У мене є дві мрії
İki hayalim var. Savaşın bitmesi ve babamın geri dönmesi.
і повернувся тато.
Rusya, Ukrayna'yı işgal ederek BM Çocuk Hakları Konferansı ve Cenevre Sözleşmelerinde güvence altına alınan çocuk haklarını ağır bir şekilde ihlal etti. Nüfusun yoğun olduğu bölgelerde patlayıcı silahların kullanılması çocukların ölümüne ve yaralanmasına, okul ve hastanelerin yıkılmasına yol açtı. Bu, çocukların yaşam ve güvenlik hakkına doğrudan bir saldırıdır. Geçici olarak işgal edilen topraklarda çocuklar işkenceye maruz kalıyor. Cinsel şiddet vakaları kaydedildi. Bu, çocukların onuruna ve güvenliğine karşı bir suçtur. Çocuklar ayrıca filtreleme kampları aracılığıyla zorla Rusya'ya götürülüyor. Belgeleri ve vatandaşlıkları değiştiriliyor ve Ukraynalı kimlikleri bastırılarak Rus ailelere veriliyor. Bu, aile ve ulusal kimlik haklarının çalınmasıdır. İşgal altındaki topraklarda Rusça eğitim dayatılıyor, Ukrayna dili yasaklanıyor ve çocuklara militarist ideoloji aşılanıyor. Bu, onları eğitim ve kültürel kimlik haklarından mahrum bırakıyor.
Ми можемо бачити цілий комплекс.
Ukraynalı çocukların haklarının çok çeşitli ihlallerine tanık oluyoruz. Yaşam hakkı, gelişme hakkı, sağlık hakkı, ifade özgürlüğü hakkı, kişisel gelişim, eğitim ve temel hizmetlere erişim hakkı. Tüm bunlar Rusya Federasyonu tarafından Ukraynalı çocuklar söz konusu olduğunda sistematik olarak ihlal ediliyor. Örneğin Avrupa Birliği ülkelerindeki akranlarıyla aynı düzeyde tam olarak gelişemiyorlar.
Mart 2023'te Uluslararası Ceza Mahkemesi, Putin ve Çocuk Hakları Komiseri Maria Lvova-Belova hakkında tutuklama emri çıkardı. Her ikisi de Roma statüsü uyarınca savaş suçu teşkil eden, Ukrayna'nın işgal altındaki topraklarından Ukraynalı çocukların yasadışı olarak sınır dışı edilmesine karışmakla suçlanıyor.
Потрібно розширити
Bu tutuklama emirlerini genişletmemiz gerekiyor. Uluslararası Ceza Mahkemesi, örneğin vatandaşlık dayatmasında yer alan veya Ukraynalı çocukların kamplara gönderilmesine ortak olan diğer kişiler için de tutuklama emri çıkarabilir. Bu kişiler de cezalandırılmalıdır.
Rus makamlarının Ukraynalı çocukların haklarını sistematik olarak ihlal eden eylemleri uluslararası hukukun ihlali olarak da değerlendirilebilir. Roma statüsüne göre bu tür eylemler en savunmasız grubu hedef aldığı için potansiyel olarak soykırım kapsamına girmektedir. Uluslararası hukuk, silahlı çatışmalarda çocuklara sağlanan özel koruma göz önüne alındığında bu tür suçların ayrı ayrı soruşturulmasına izin vermektedir.
Проти людяності.
Bu konuyu gündeme getirmek ve Uluslararası Ceza Mahkemesi'nin bu eylemleri yeniden sınıflandırması için baskı yapmak da önemlidir. Sonuçta bunun insanlığa karşı bir suç teşkil ettiğini söylemek için her türlü nedenimiz var. Bu politika yaygın, sistematik ve Rusya Federasyonu'nun resmi politikasıdır.
Putin'in Ukrayna'ya karşı yürüttüğü saldırgan savaş yalnızca bir toprak çatışmasından ibaret değil. Özellikle geleceği, çocukları olmak üzere tüm bir ulusun yıkımını hedefleyen sistematik bir soykırım eylemidir. BM kayıtlarına göre Rus Silahlı Kuvvetleri 659 Ukraynalı çocuğun hayatına mal oldu. Bunlardan 2180'i şarapnel ve patlamalar da dahil olmak üzere çeşitli şiddette yaralar aldı. Fiziksel yaralanmalara ciddi psikolojik travma eşlik ediyor. Uzman psikologlara göre hayatta kalan çocukların %80'inden fazlası ebeveynlerini ve evlerini kaybetmeleriyle daha da kötüleşen depresyon, travma sonrası stres bozukluğu ve intihar eğilimlerinden muzdarip. Bu sonuçlar barış anlaşmalarının imzalanmasıyla ortadan kalkmayacak. Nesiller boyunca izler bırakacak ve tüm bir ulusun gen havuzunu zayıflatacak. Putin'den bakanlarına, generallerden askerlere kadar bu suçlardan sorumlu olanlar, kaybedilen hayatlar, kırılan kaderler ve yıkılan şehirler için uluslararası adalet önünde hesap vermeli. Marina Nesterova, Özel Rapor.